Son dakika erken emeklilik haberi. E Y T'den yararlanamayanlar, kademeli bekleyenler, staj ve çıraklık mağdurları ve iş tazminatı almak isteyenlere müjde. Yaşı ve prim gününü beklemeden erken emeklilik isteyenler. iki bin altı ve öncesi S S K girişinin yanında üç bin altı yüz ve üzeri ödenmiş priminizle kronik rahatsızlığınız mevcutsa artık sizler de erkenden emekli olabilirsiniz. Saymış olduğumuz rahatsızlıklardan sadece birkaçı bile sizlerde mevcutsa yeterli. Bu rahatsızlıklar neler? Şeker, kolesterol, tansiyon, bel boyun fıtığı, kilo fazlalığı, uykuda boğulup nefessiz kalma yani uyku apnesi, kalp rahatsızlıkları, kalpte stent, bypass, kalp pili, kalp yetmezliği, anjiyo, kanser tedavisi, böbrek nakli, böbrek yetmezliği, ortopedik sorunlar, el ve ayakta eksiklik, görme duyma kaybı, M S, epilepsi, Akdeniz anemisi, iltihaplı romatizma ve trafik veya iş kazası mağduriyeti. Hemen iletişime geçerek erken emeklilik fırsatını yakalayın.